Merhaba arkadaşlar. Bugün benim arkadaşım oynayacağız. Benim yeni arkadaşım oynayacağız. Neden böyle bir oyun oynuyorum? Biliyorsam
Çocuğu.
domuz arkadaş oluşturacağız. Önce şişko olsun, üstü yeşil olsun, kafası bu olsun. Aa, kırmızı yokmuş. Mavi olsun kafası. Ve arkadaşlar gözlüğü olmasın. Şapkası olsun mu? Şapkası olmasın arkadaşlar. Evet, eminim. Bu arada Türkçe değil, ben size çevireceğim. Arkadaşlar Peppa Pig kasabasına hoş geldiniz diyor. İlk önce diyor yürümeyi öğrenelim diyor sizinle beraber. Evet arkadaşlar, yürüyelim. Sağ ve sol yapabiliyoruz <laughs> sadece. Arkadaşlar kelebeğimiz var. Ne güzel çiçekler diyor. Neden onları koparmayalım diyor. Space'e basarak diyor toplayabilirsiniz. Kelebek kondu arkadaşlar. Geçen videoda tüm parayı Sami'ye verdiğim için bu videoyu maalesef kendim editleyeceğim. Yürüyelim. Ama oyun yüksek ihtimal çok kötü olduğu için video yine bir 3-4 dakika falan olacak. Aşağıda yazılanları anladın mı diye soruyorsunuz.
Sen de bir sikimden anlamadım diyorsunuz.
Anladın mı?
Anladı mı?
Kapıyı aç diyor bize. Açtık. Arkadaşlar yüksek ihtimal bu oyun çok çocuklar... Ananı avradını. Kasabaya hoş geldin diyor bakalım. Nereye gidiyorsun diyor çocuk adam diyor. Rabbit'miş. Rabbit'le konuşmak için niye Space'e bas diyor. Her boku Space'ten yapıyor. Annemizmiş lan. Peppa'yı görmeye mi gidiyorsun diyor. Yalnızca yürü, bir dakika içinde oradasın diyor. Yürüyelim. Arkadaşlar çamur falan var. <laughs> Ya tam çıkmak istiyorum. Komik mi orospu? Ben nasıl yıkanacağım şimdi? Arkadaşlar biz buna Peppa demeyelim. Siktir et ya, böyle Peppa diyelim. Ve arkadaşlar Peppa'nın evine geldik. Goody'ymiş bizim adımız. Buradasın diyor. Hoş geldin diyor. Sevgi vakti diyor. Lan sevgi vakti. Şu anda geçireceğin en iyi günü geçireceksin diyor. Lan ne oluyor? Neden büyük dedemi takip et şey yapmıyorsun diyor. Ziyaret etmiyoruz diyor. Hemen gidelim ileride diyor. Bu benim odam, beğendin mi diyor. Sepetin içinde daha çok oyuncak var diyor. Lan oğlum tipe bak. Allah çarpsın Jack Sparrow'sa filan benzedi. Neydi o şey, Karayip Korsanları'nda oynayan adam. Değiştir. Ya değiştir şunu ya, değiştir. Arkadaşlar şerif oldum. Biz şerif olarak devam edelim. Ya komik mi? Hadi bir yere gidelim hadi ya, yeter ya. Richard'a benziyor ama. Hello Peppa. Seni yeni arkadaşınla görüyorum diyor. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu oyun ne ya? Bisiklet sürmeyi biliyor musun diyor. Şurada bir tane var diyor. Aha sonunda eğlenceli bir şey yapacağız ya. Ha, burada araba sürebiliyor muyum? Aa ben sürüyorum lan arabayı. Nereye gidiyoruz acaba ya? Arkadaşlar iki ekmek aldım şakası yapmayacağım.
Mı saklama.
Onu geçen videoda yaptım, izlemeyenler gitsin izlesin. Aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar. Play Group. Yeni arkadaşlar edinin diyor. Hadi girelim. Her oyun oynadığımda IQ seviyem düşüyor ya. Flüt çalayım da size bir aklınız başınız gelsin arkadaşlar. Ya bu ne? Ver Label C5'i.
Bana bunlar sökmez.
Kulağa güzel geliyor. Tabi Label C5 bu amına koyayım.
Neler olacağını göreceğiz.
Arkadaşlar hepiniz beni kötü resim çiziyorum diye biliyorsunuz. Harbiden bok gibi çiziyormuşum. Neden Peppa'nın evine gitmiyorsunuz diyor. Yani <laughs>
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Arkadaşlar parka geldik ya, ev değilmiş. Salıncakta sallanalım. Amına koyayım, uçuracağım seni. <laughs> Buna soy. Neden ağaç hareket ediyor diyor. Ağaçlar konuşamaz.
Ölüler görür.
Oğlum lan o ne amın. Ben böyle oyunun anasını.